Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. beş Aralık iki bin yirmi üç saatlerimiz on dokuz otuz. Bugün geçe kaldık. Çünkü genel itibariyle yoğun bir gündü. T L bazında altın satışı ve gümüş satışı yoğundu. Gram gümüş tercih edilmedi. Daha çok külçe gümüş tercih edildi. Bu da videolarımın işe yaradığını gördüm işin açıkçası. Kuyumcu Kent Kapalı Çarşı takipçilerden bir yoğunluk vardı bugün. Valla yolu düşeni beklerim. İşlem olsun olmasın, ticaret yapsın yapmasın, alım satım yapsın yapmasın hiç fark etmeksizin taşı, tanışmak amaçlı geliyorsunuz, memnun oluyorum, mutlu oluyorum ve beğenileriniz çok çok kıymetli. Şimdiden beğeni ve yorumlarınız için, destekleriniz için çok çok te- teşekkür ediyorum. Ee, dert görmesin diyorum elleriniz arkadaşlar. Yani bu beğeni ve yorumlarla işte algoritması varmış YouTube'un, diğer insanların da karşısına çıkıyormuş. Valla diğer insanlara da sebep oluyorsunuz. Ee, memnun oluyorum. Onlar da benim videolarımı görmüş oluyorlar ve aynı zamanda hem bana destek hem de onlar videolarımı gördükçe yatırıma yönelmeye, tasarrufa yönelmeye çalışıyorlar. Memnun oluyorum. Bu tarafı geçtikten sonra bugün neleri değerlendireceğiz? Dolar T L, Euro T L, Sterlin T L, ons altın, ons gümüş. Aynı zamanda tabii ki gram altın ve gümüşün gram T L'sini e, aktardıktan sonra genel varlıkların değerlendirilmesi yanı sıra ekonomik haberler, bunları değerlendireceğiz. E, borsamız, kripto paralar ve fonları değerlendirdikten sonra günü kapatacağız. Bugün itibariyle altın ve gümüş tarafında yoğun bir satışın olduğunu söyledik. Genelde insanlar e, haberlere bakıyorlar. Haberlere baktıktan sonra da tabii satışların işte artışın çok olduğunu, daha da artacak olduğunu düşünüp alım yapıyorlar. Kimi kesim, çok ufak bir kesim bozdurmaya geldi bugün. E, daha çok alım yönünde olduğunu söylemekte fayda var. Dolar T L yirmi dokuz sıfır on seviyelerinden hareket ediyor. Dolar T L'yi söylemeden önce dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi birazcık yukarı doğru kafasını kaldırdı. yüz üç altmış üç seviyelerinde, yüz üçün üstünde seyrediyor. Amerikan yıllıklarda ciddi bir düşüş var. O da ons altın destekleyici bir durumdaydı. dört on yedi seviyesinde. dördün altındaki seviyeler artık özellikle altın tarafı için, ons altın için pozitif süreçlere girdiğimizi bize gösterecek. Dolar T L yirmi dokuz sıfır on seviyesinde biraz daha yavaşlamaya çalışacağım. Yavaşlamamla alakalı çok yorum alıyorum çünkü. Ee, özellikle mizacım ister istemez birazcık hızlı anlatım. Hep işleri yetiştirme derdindeyiz. Hep bir şeylerin koşturmacası içerisindeyiz. Birazcık daha yavaşlayarak size anlatmaya çalışacağım. Dolar T L yirmi dokuz sıfır on seviyesinde ve dolar T L'deki beklentim yirmi dokuz yüz ile yirmi dokuz iki yüz bu hafta içerisinde bandın oturması. Ve yirmi dokuz iki yüzden sonra artık otuza giden yolda bu sene içerisinde iki bin yirmi dördün Şubat-Mart ay-, ayları içerisinde otuz ikilerde fiyatlanabilecek bir dolar T L ne yazık ki artık normal süreçlerde olabildiğini söylemekte fayda var. Dolar T L'de özellikle beklentilerimiz otuz iki lira ve otuz iki liradan sonra artık Haziran'a kadarki süreçte yukarı yönlü ivmesini devam ettiren yabancı yatırımcıyı özellikle çekmek adına dolar T L'de seçimden sonra da bir serbest kalış, özellikle seçimden sonra da bir yukarı ivme devam edebileceği düşüncesi içerisindeyim. Çünkü akın akın bir, e, şu an dolar euro gelmiyor, bir turist zamanı değil işin açıkçası ve aynı zamanda ödemeler, e, sonuçta, e, döviz ödemeleri fazlasıyla var. Bu nedenle dolarla alakalı söylemimiz yukarı yönlü devam edebileceğim. Kimi kesim teknik, ben teknik olarak değerlendirdim. Dolar yirmi bir olacak, yirmi. Hepsine saygı duyuyorum. Bir şey diyemem. Ama benim düşüncem dolar T L'deki ne yazık ki yükselmesini istemeyiz ama yükselişin devam edebileceği.
Euro buna bağlı olarak e, şu an e, bir otuz bir üç yüz paritede bir düşüşlük var. T L bazında otuz bir üç yüzlere geldiğimizi görebiliyoruz. Euro T L'de beklentiler nelerdir? Euro T L'de beklenti otuz bir altı yüz otuz bir yedi yüz bandına tekrardan gelmesidir. otuz ikileri zorlayan bir Euro T L bu hafta içerisinde tekrardan görebileceğimizi, evet bir yükseliş oldu, düzeltmesi geldi ve tekrardan yükselişin devam ettirebileceği düşüncesi içerisindeyim. Euro T L'deki beklentim bu. E, Sterlin T L otuz altı dört yüz yetmiş, e, özellikle okulla alakalı Sterlin T L alan bir kesim var. O yüzden Sterlin T L'yi söylemeden geçemiyorum arkadaşlar. otuz altı dört yüz altmış beş bir gevşeme söz konusu. otuz altı sekiz yüzlere gidebilecek Sterlin T L var. Bu hafta içerisinde yatayda devam edebilir. otuz altı dört yüzlerden devam edebilecek bir Sterlin T L görebiliriz. Ons altın. Ons altında bir gevşeme söz konusu. Özellikle yukarı yönlü ivmesini göstermişti. Zirvelere yakın, artık zirvelere yakın derken e, en azından e, eski zirvesini kırıp da yukarı yönlü ivmesini göstermişti ons altın. Burada bir düzeltmesini geldi. iki bin on üçlere geldiğini söyleyebilirim. Kademeli alış, alış yapacaklar. Buradan bir tık alış yapabilirler. İşte onda bir varlıklarıyla hiç altın yoksa ellerinde dolarla alım yapabilirler. Ve özellikle burada bin dokuz yüz seksen de önemli desteklerden olduğunu söylemekte fayda var. bin dokuz yüz seksenlere kadar gevşedikten sonra ben pek kalıcı gevşemenin olacağını düşünmüyorum. İşte bin dokuz yüz altmışlar olabilecek, daha düşük rakamlar gelebilecek diyemeyiz. Burada özellikle bin dokuz yüz altmışlar gelemeyeceğini düşündüğüm için bin dokuz yüz seksenlerden sonra tekrardan yukarı yönlü toparlanma olabilir. E, bu toparlanma sonrasında da ons altın artık Amerika'da Fed faiz indirimlerini bekliyor hale geldikten sonra daha fazla yükselişin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Burada gram altın genel itibariyle baktığımız zaman bin dokuz yüz otuz sekiz seviyelerinde hareket ettiğini söyleyebiliriz. Gram altın T L'de şöyle söyleyelim, hedefsel olarak T L bazında dolar T L destekli yürüyebileceğini düşünebiliyoruz. Burada bin dokuz yüz otuz dokuzdan sonra bin dokuz yüz otuz dokuz sonrasında bin dokuz yüz otuz dokuz sonrasında bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz yetmiş rakamları tekrardan gelebilir. Ons bazında bir tık gevşeme yapabilir fakat daha sonrasında yukarı yönlü ivmesini devam ettirebilir. Burada bin dokuz yüz otuz dokuz genel itibariyle kademesel olarak, e, bin dokuz yüz otuz dokuz ve kademesel olarak da bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz altmış sonrasında, e, daha rakamları göremeyebiliriz. E, bu saat olmuş, hala gelen müşteriler olabiliyor. O yüzden onlara da bir yandan işaret ediyorum, kusura bakmayın. Videoyu da çektim, çekmek, yetiştirmek gerekiyor. Gram altın bin dokuz yüz otuz sekiz demiştik, tekrar ettik. Ve bu hafta içerisinde bin dokuz yüz altmışları tekrardan görebileceğimizi tekrar ettik. Ons altında bir gevşeme olsa da dolar T L olarak destekli olacağı için tekrardan gram altın yerini koruyacağı düşüncesi içerisindeyim. Ve, e, gümüşe gelelim. Gümüşte bir miktar gevşediğini gördük. Gümüşteki rakamlarımız neler? Gümüşte şöyle söyleyelim arkadaşlar, artık, e, yirmi üç, e, bakıldığı zaman yirmi üç yirmi dörtteki rakamlar, yani ons bazında bakı-, bakıyorum özellikle. Ons bazındaki rakamların beklentilerimi hemen söyleyeyim size arkadaşlar. Şöyle ki son rakamları çekmemiştim çünkü. Son rakamları da çekeyim size. E, ve son rakamlardan bakarak işaret edelim arkadaşlar.
E, ve gümüşte de beklentilerimiz yukarı yönlü ivmesini devam ettirebileceği yönünde. Ekranım kapandığı için göremiyorum. Kusura bakmayın. E, normalde ekrandan baktığımız için daha rahat açıklamaları dile getiriyorduk. Öyle söyleyeyim size. Bakıldığı zaman altına şöyle gümüşteki beklentilerim yukarı yönlü aslında. Fakat yine orada da bir kısa düzeltme var ve yukarı yönlü ivmesini devam ettirebileceği düşüncesindeyim. Onu ileteyim en azından size arkadaşlar. Orada da bir tık gevşeme olduğunu tekrar edelim. Bunun yanı sıra genel itibariyle baktığımız zaman altında bir kısa düzeltme olsa da yukarı yönlü ivmenin devam ettirebildiğini söylüyoruz. Ve genel duruşunda e, orta ve uzun vadede yükselişin devam edebileceği yönünde. Çeyrek altın üç bin yüz yirmi üç alış, üç bin yüz yetmiş yedi satış. Yarım altın altı bin iki yüz altmış sekiz alış, altı bin üç yüz elli satış. Tam altın on iki bin beş yüz alış, on iki bin altı yüz kırk dört alış, satış. Ve ata lirası on iki bin sekiz yüz otuz alış, on iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz satış şeklinde. Bunun yanı sıra yirmi iki ayarı nasıl, nasıl hesap ediyoruz? bir çarpı sıfır virgül dokuz yüz on iki çarpı has alışı bin dokuz yüz yirmi dört, bin yedi yüz elli dört T L'den yirmi iki ayarı bileziğin alışını gerçekleştiriyoruz. bir çarpı sıfır virgül dokuz yüz otuz çarpı bin dokuz yüz otuz yedi, yirmi iki ayar bir gramda bin sekiz yüz birden satışı gerçekleşiyor vaziyette. Bunun yanı sıra on dört ayarı nasıl hesap ediyoruz? bir çarpı sıfır virgül beş yüz yetmiş beş çarpı bugünkü has alış bin dokuz yüz yirmi üç, bin yüz beşten on dört ayarın alışı gerçekleşiyor. bir çarpı sıfır virgül altı yüz seksen beş diyelim milyem olarak işçilik de üzerine ekleyelim. bin dokuz yüz otuz yediden de satışını yaptırdığımızı düşünsek bin üç yüz yirmi altıdan da on dört ayar bir gramın satışı gerçekleşiyor vaziyette. Gelelim borsamıza. Borsamızla alakalı çeşitli söylentiler, çeşitli söylemler var. Borsa dolar bazında iki yüz yetmiş sekiz artık gelmez, daha devam etmez. Dolar bazında kaybettirir. Enflasyon olan ülkelerde, enflasyonist olan ülkelerde borsanın T L bazlı da dolar bazlı da özellikle hisse bazlı kazandırabildiğini görmüştük. Bundan önceki özellikle, e, hisselerde. Kısa vadede borsa ile alakalı evet yedi bin dört yüzleri görebileceğimizi iletmiştik. Fakat orta ve uzun vadede dokuz bin ve on iki bin hedefimiz olduğunu söylemekten vazgeçmemiştik ve vazgeçmiyoruz da. sekiz bin elli sekiz, sekiz bin üzerinde kaldığımız sürece pozitif olduğumuzu borsada iletelim. sekiz binin altında da yedi bin dört yüzlere kadar gevşeme olabilir. Evet, burada eklemelerimizi gerçekleştiririz. Fakat onun dışında sekiz bin beş yüz ve dokuz bin endeks hedeflerimiz devam ediyor. Fakat elimizde özellikle bize, e, bir şeyler katabilecek bir şeyler, özellikle yenilenebilir enerji tarafı örnek veriyorum. Sektörel bazda yani size söyleyeyim. Olabilecek, e, şirketlere eğilimde bulunuyoruz. F K'ları düşük. Özellikle ucuz kalmış şirketlere yatırım yapmaya çalışıyoruz. Ki daima size ilettiklerim BIST yüz içerisinde kıymetli olan, kıymetli kalmış şirketler arasında. Yeni halka arzlar var gelecek, örnek veriyorum. Onları da yine iletmeye size devam edeceğim. Örnek veriyorum, bugün Ford Oto yüzde iki nokta altmış dört düşmüş. sekiz yüz otuz civarında olan bir Ford Oto var. Sasa elli bir doksan, e, uzun bir dönemdir, yani üç dört günlük süreçte eksi, e, artı üç, artı beş, artı altı, totalde artı yirmiyi bulmuştuk. Bugün eksi üç yaptı, elli bir doksan.
Sasa ve Hektaş'ın yolunun uzun olduğunu ve özellikle orta uzun vadede sepette bulundurduğumu söylemiştim. Hektaş e, eksi bugün iki buçuktan yoluna devam ediyor. yirmi üç liralardan. on dokuz seksenlerden de hedefimizde, yani sürekli takibimizde. Bunun yanı sıra enerji sektöründe Enerjisa yine benzer bir durum için söyleyebileceğimiz. Bunun yanı sıra yine söyleyebileceğimiz Doğuş'u sayabiliriz. Ee, bunun Smart Güneş'i sayabiliriz. Şişe camı sayabiliriz. Türk Hava Yolları hak etti, yani zirvesine yakın bir yere geldi. iki yüz altmış beş liralardaydı zirvesi ve iki yüz elli dokuz beş yüz bugün eksi birlik bir düşüş yaptı. iki yüz elli dokuz beş yüzlere kadar geldi. E, Arçelik benzer bir durum yine sayılabilir arasında. Galata Wind yine sayılabileceklerin arasında. Yani sayabileceğim borsa tarafında yine kıymetli birçok şirket var. Bunlarda bir düşüş, bir fırsat bekliyor vaziyette olacağız. E, şu an yabancı yatırımcı gelmeden beri kuyruğunu bu kadar dik tutan bir borsa için olumsuz bir hava, olumsuz bir süreç, olumsuz bir durum diyemeyiz. Yabancı yatırımcı geldiği zaman çok farklı bir noktaya gelebiliriz. Bu nedenle borsamızda sepetlerimi bulundurmaktan vazgeçmiyorum ve kim ne derse desin de vazgeçmeyeceğim. Şu anki düşüncem bu yönde. Kripto tarafında beklentilerimizi karşılayan bir kripto tarafı var. Bitcoin kırk iki bin beş yüz seksen, kırk üç bin dolarlara özellikle merdiven dayamış bir Bitcoin var. Burada kırk altı bin, kırk yedi bin dolarlar gelebilir. Fakat aynı zamanda da bir küçük düzeltme bekliyor vaziyette olabiliriz. Özellikle kripto tarafında en azından otuz sekiz bin dolarlara tekrardan bir sarkış ve otuz sekiz bin dolarlardan tekrar yukarı yönlü toplama gerçekleşebilir. Burada dikkatli bir şekilde satış yapmadan tut döneminde bulunup şu anda da alış yapmadan özellikle bir düzeltme gelirse alışlarımızı yaparız. Düzeltme gelmezse de tut olarak yolumuza devam ederiz düşüncesi içerisindeyim. Orta ve uzun vade iki bin yirmi dört Nisan ve iki bin yirmi dört sonu iki bin yirmi beş başlangıcına kadar kripto bizim yüzümüzü güldürecek düşüncesi içerisindeyim. Bunun yanı sıra fon tarafında baktığımız zaman Metaverse ve blockchain özellikle teknolojileri olan fonlarda bir yükselişin olduğunu görüyoruz. Artı on bir şeklinde Iğdır, Van, Yozgat artı on bir şeklinde lider olarak yola devam ediyor. Ya ben on günlük bir rapor çektim. Ak Portföy Fintech, yine Fintech ve blok zinciri teknolojileri değişken fonu artı dokuz şeklinde Zonguldak, Fatsa, Bursa yine eklenebilirler arasında yer almış zaten. Ee, bunun yanı sıra Ak Portföy Alternatif Enerji Yabancı Hisse Senedi Fonu artı yedi şeklinde Adana, Ordu, Yozgat sepetimde olduğunu biliyorsunuz zaten. Daima size iletiyorum bunu. Ee, bunun yanı sıra yine sayabileceklerimizin arasında gümüşle alakalı yine bir hareket var. Çünkü gümüşün son hareketleri anca işlenmiş gözüküyor. Fonu biliyorsunuz sonradan işliyor. Ee, gümüşte Garantinin var, örnek veriyorum. Teb'in var. Hepsi artı altı yapmış. Giresun, Trabzon, Zonguldak garanti olanı. Giresun, Muğla, Ceyhan, e, T E B olanı. E, banka banka değişiklik gösterebiliyor. Ben sektörden, her sektörden tek tercih ediyorum. Benim düşüncem bu yönde. Bunun yanı sıra Rota Portföy altın fonunda bir yükseliş olduğunu görebiliyoruz. Artı üç buçuk dört şeklinde. E, bu altının son, e, özellikle katkısını muhtemelen, e, fiyatlamış olduğunu görebiliyoruz.
Genel itibariyle duruş bu. Ee, bunun yanı sıra yine Iğdır, Jandarma, Zonguldak İş Portföy Siber Güvenlik Teknolojileri Değişken Fonu. E, değişik, özellikle değişik bir fon olması ve sektörel bazda bir tane bulundurmasın, bulundurmaktan fayda olacağını düşündüğüm için ekleme yapıyorum bu tarz fonlarda da. E, genel duruş bu şekilde arkadaşlar. E, elimden geldiğince size yararlı olmaya çalışıyorum. Videolarımı beğenmeniz ve yorumlarınız çok çok benim için kıymetli. Teşekkür ediyorum destekleriniz için. Bugün geç yayınlamak zorunda kaldım. Görüyorsunuz e, videonun ortasında bile gelenler olabiliyor. E, artık o yapacak bir şey yok. E, dediğim gibi size bildiklerimi, kendi yaptığım ve memnun kaldıklarımı iletmeye çalışıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, yolu düşenleri bekliyorum. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için tekrardan kıymetli olduğunu iletip abone olmayan varsa abone olurlarsa da abone olmayanlar varsa da olurlarsa beni sevindirmiş olurlar diyelim. Teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun arkadaşlar.